Marifet videolarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben sunucunuz Aylin Yalçınkaya. Yanımızda sevgili arkadaşımız Oya Mercil var. Kendisini minik yengeç olarak tanıyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bize taş boyama ve taş üzerine peçete transferi ile ilgili bazı bilgiler aktaracak sevgili Oya ki bunlar daha sonraki çalışmalarımızda bize yol göstersin.
Merhaba.
Malzemeler, teknikler konusunda bazı püf noktalarına değineceğiz.
Hı hı. Evet, şimdi bu keyifli uğraşı için ihtiyacımız olan şeyler en başta tabii ki taşlar. Yüzeyi düzgün olan, işte deniz kenarlarında bulabileceğimiz basit taşlar diyebiliriz. Herhangi bir özelliklerin olmasına gerek yok. Sadece yüzeyinin düzgün olması yeterli.
Tamam.
Onun dışında ben akrilik boyayı tercih ediyorum daha çok. Çünkü çabuk kuruyor boyalar ve kolay çalışmanızı sağlıyor.
Ve kolay bulunabilir değil mi?
Hobi marketlerde bulabilirsiniz, kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Her boyu var. Onun dışında yine rahat çalışabileceğiniz kalın uçlu ve ince uçlu fırçalara ihtiyacınız var.
Resim fırçası değil mi?
Resim fırçası yine kırtasiye ve hobi marketlerden edinebiliyorsunuz bunları da.
Normal fırça. Bir de sanırım zaman zaman vernik tercih ediyoruz.
Sonrası için, aynen, sonrası için daha parlak, daha canlı gözükmesi için isterseniz sentetik vernik kullanabilirsiniz. Yine kırtasiye ve hobi marketlerden alabilirsiniz ya da sprey vernikler var. Bunları da daha pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Mesela aşağı yukarı ne kadar zamanda kurur sentetik vernik uyguladığımızda?
Yani bulunduğunuz ortamın sıcaklığına da bağlı.
Ha.
Serin bir ortamsa 5 dakikada kuruyabiliyor ama sıcak bir ortamsa 10 dakikada kuruyabilir.
Şahane. Tamam. Anlaştık.
İnce bir hat yapmamız yeterli. Onun dışında taşın üzerine çizeceğimiz şekle karar vermemiz gerekiyor. Herhangi bir kalem, yani kurşun kalemle üzerine çizmemiz yeterli. Çok iyi çizim yapıyor olmanız şart değil. Yani istediğiniz bir şekli benzetiyor olmanız bile taşa şeklin çıkması için yeterli oluyor. Daha sonra boyalarla şekli güzelleştirebiliyorsunuz isterseniz.
Zenginleştirebiliyoruz.
Ben daha çok internette bulduğum resimleri çizmeye çalışıyorum ya da çevremdeki objelerden yararlanıyorum. Örneğin şu çalışmamda bu kupadaki kuşları çok beğenmiştim. Aynılarını taşa çizmeye karar verdim. Güzel bir takım oldular.
Gerçekten öyle.
Evet, hem evimi süslediler. Bu şekilde
Boyamadan ayrı olarak bir de bildiğimiz, duyduğumuz peçete transferi taş üzerine nasıl uygulanır diye baktığımızda
evet. Herhangi bir çizim yapmanıza gerek yok. Beğendiğiniz bir peçeteyi kesip deseni çıkarmanız yeterli. Bunları da yine kırtasiyelerden bulabilirsiniz.
katlarını ayırmamız gerekiyor değil mi?
Evet, şekli çıkardıktan sonra yani çok fazla detaya girmenize gerek yok eğer açık renkli bir peçete ise.
Tamam.
Bunun 3 tane katı vardır.
3 katını ayırıyorsunuz ve geriye kalan tek desenli katını taşa uyguluyoruz. Bunun için de transfer tutkalı kullanıyoruz.
Tamam.
Yine hobi marketlerde bulabiliriz. Peçete transferi dediğimizde zaten hemen bize öneriyorlar. Biraz daha katıdır kıvamı. İnce olanları, sıvı olanları çok tercih etmiyorum. Çünkü peçetenin yırtılmasına sebep olabiliyor bazen. Bu şekilde fırçayla taşın üzerine uyguluyoruz. İsterseniz yine vernik kullanabilirsiniz. Ben mat bıraktım burada. Vernik kullanmadım.
Tercihinize bağlı.
Evet, sizin tercihinize bağlı ama taşın daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor vernik. Kullanmanızı öneririm.
Peçeteyi keserken sınırlarına nasıl dikkat etmemiz gerekir?
Yani şöyle, çok fazla detaya girmenize gerek yok. Herhangi bir dış kenarından başlamanız. Çünkü zaten peçetenin zemini açık renk olduğu için yani şu kadar bir pay bile yeterli olabiliyor.
İşler kolaylaşır. Anladım.
Taş üzerinde gözükmüyor hiçbir şekilde.
Ha, gayet, gayet uygun. Bir şey merak ediyorum. Peçeteyi taşın üzerine koyduğumuzda onun sabit durması için herhangi bir ön baz kullanıyor muyuz yoksa?
Şöyle fırçanın ucuyla tutkalı taşa sürüp oraya sabitlemeniz yeterli oluyor. Daha sonra peçeteyi tutturup fırça yardımıyla da sağa ve sola şekilde dağıtmanız yeterli.
Bu şekilde sabitliyoruz. O kuruduktan sonra dilersek vernik uyguluyoruz.
Evet, evet. Vernik uyguluyoruz.
Bu şekilde doğal bırakmak istersek de o şekilde kullanıyoruz.
Evet, istediğiniz desende peçeteleri de marketlerde dahi bulabilirsiniz ama bu iş için özel satılan peçeteler de var. Kırtasiye ve hobi marketlerde yine. Buralardan edinebilirsiniz isterseniz.
Harika. O zaman bu temel bilgileri böyle aldıktan sonra iyi bir giriş yapmış olduk. Fakat uygulamalarıyla nasıl yapıldıklarını görmek için sonraki bölümlerde sizi yine bizimle olmaya davet ediyoruz. Size de çok teşekkür ederiz. <laughs>
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.